Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar yanımda Samet var. Samet, sesim geliyor mu kardeş? Samet, sesim geliyor mu? 3 4'ü sesini kıstım. İşte PUBG Mobile oynuyoruz. Sabahtan beri neler çektiğimizi ben biliyorum, bir Samet biliyor. Arkadan gelmiş. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da sakın unutmayın ki yükselebilirim sizin sevgilerinizle. Aynen arkadaşlar. Sizin sevgililerinizle vuruyorum adamı. İçimde öyle bir kıpırtı var ki. Sizin sevgililerinizle vuruyorum. Samet adam göster, adam göster abisi. Nerede o adamlar? Nerede bu kardeşlik? Evet. Adam tek herhalde. Aşağıdan birileri var. Samet ilk kaçtır benim kilimi çalıyorsun ha. Tamam. Sıkıntı yok. Artistik yapma, arkanda biri geliyor.
Ah. Kaç tane combo yaptım az önce bir görsen.
Mescidi almıyorum. Hemen geri yat arkadaşlar. Başka bir şey yok. Hemen geri yatmayı
Uf, bir tane body attım var ya, efsane body attım ha.
Arkadaşlar.
Hadi be, çok fena oldu ya.
Ya abi.
Of be. Şundan kurtuldum ya.
Takımın hepsini arkadaşlar.
Uf, çok güzel vurdu ha. Tebrikler kardeşimize ama bu eli tabii ki bırakıyor muyuz? Bırakmıyoruz.
Allah'ım.
Of of.
Bastılar, geçti bastılar. Batuhan geçti bastılar. Neredesin sen?
Geliyorum geliyorum kanka. Arkalarından basacağım. Arkalarından basacağım. Of. Abi güzel oynadık. Vallahi benim bilgisayar kafayı yedi. <laughs> Neyse bu oyunu da atlattık. Şimdi diğerine geçelim. Ondan sonra bir kapanış yapar, bitiririm artık videoyu. Yeter gari ya, kaç saattir oynuyorum ha. Yemin ediyorum. Kapatacağım zaten.
Arena bundan tamam. Next diyor. Neymiş bunda? Next olan bu değil. Ağzı kaçılmış bunda. Tamam. Kar 98 geçeriz. Kuşan. Dipçikte yoksa da. Benim işime gelir. Başlatıyorum Samet. La oğlum bağlantı. Hazır ver Samet. Hadi la şu oyunu da oynayıp kapatacağım hadi. Samet video boşa gidiyor oğlum.
Güzel güzel.
Hazır ver lan. Ha oynama. Tamam kardeşim, sıkıntı yok. Çabuk hazır ver lan. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada şunu beklerken bir beğeni bir abone olursanız sevinirim. Evet kardeşim. Tabi tabi. Bu bize ne olarak gelecek? Yol, su, elektrik olarak gelecek. Bundan para kazanmaya bu işten para kazanmaya başladığımızda daha eğlenceli videolar geleceğine sizlere söz veriyorum. Oldu mu lan? Bir de geçen gün şeye baktım. İzlenme oranına baktım. Abone olma oranına baktım. %93 kişi izliyor. Abone olmamış. %10 kişi abone oluyor. Onda da abone olmuyorlar zaten. Kenarda bekliyor. <laughs> Evet. Güzel bir maçlar çıkarttık ama bugün hiçbirini beğenmedik. Hepsinde öldük. En sonki öldüğümüz bir şey vardı. O en sonki öldüğümüz şey var ya. Of, Samet'in yüzünden. Aa şurada lan.
Bu arkadaşlar hiç beğeni atmazlarsa ne olur?
Beğeni atmazlarsa ne olur mu?
Ne olur söyleyeyim mi? Sen üzülürsün. Sonra bakarsın sana tükürüyor falan sanırsın. Ondan sonra sonra da süre uyuyunca bilgisayar ekran beyaz düştü.
Of.
Sonra ekran enerjisi düştü. En sonunda beğeni atmaz. O İsrail kim oynuyordu? Oynuyordu mu? Sen bir ses geliyor ya, bu adamlar çok iyi oynuyor.
Aynen fark ettim kanka. Şu an fark ettim. Şu an fark ettim. Bak hop.
Abi bu adam hile.
Yemin et.
Vallahi hile.
Vurdum. Body attım ha, body.
Hile var.
Hile mile.
Kimden geliyor?
Bilmiyorum. Evet kardeşim. Şuradan çıkmadın. Aa ne demiş lan adam? Yok abi ben AK'ye geçiyorum. Bunlar hile ise.
Adam bana bakmadan gene vurdu. Gittik aldım. Hile var.
Yat aşağı. Aa dondu.
Lan vurmayın lan. Vurmayın lan. Adamları vurmayın. Beraber vurmayın.
Ne ateş etmeyeceğim la. Adamlar 30 oldu anasını satayım. Böyle bir maç yok.
Bana vurmuyorlar Batuhan beni.
Valla.
Aa biri düştü. Vurmuyor düştü.
Zıpla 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 zıpla. Dur lan, zıplıyoruz lan, zıplıyoruz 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 lan. Zıplıyoruz lan. Şş.
Aa.
Zıplıyoruz lan, zıplıyoruz. Şu köşedeki şerefsiz vuruyor lan.
Hile. Lan hile var. Hile var.
Ben senin götüne bombayı oturtmaz mıyım? Gel lan. Gel hadi gel.
2 2 2.
Geç kanka bunu geç. Bu şuna bak. <laughs> Kaç? O 9 ki. <laughs> Geç. Değiştir değiştir. At, bir bunu saymayalım bu. Adamlar oynamadı. <laughs> O kadar da laf yaptıydım ya. Hazır ver Samet. O kadar da laf yaptım. Tamam. Tamam, son bir el atalım. Son bir el. Bu el olmadı. Son bir el atak çıkacağım herhalde. Ben de çıkacağım. Evet. Şu an arkadaşlar ben üzülmemem için lütfen bir abone ol tuşuna abone olursanız abone ol tuşundan abone olun. Aynen. Şöyle şu köşelerde bir yerde. Benim göstermeme gerek yok. Artık biliyorsunuzdur yerini. Siz kanala abone olun, beğeni atın. Ben üzülmeyeyim.
Üzmeyin ya. Kalbim var benim, kalbim. Bu işten para kazanmaya başlayınca daha iyi yerlerde malzemeler yapacağım size. Değil mi Samet? Para, daha güzel paralar kazanınca sizlere daha iyi eğitimler vermeyi sağlayacağım ama böyle kafayı yemeyeceğim artık. Kafayı yedirttiniz bana lan. Gel lan buraya. Şuna bak, adamlar ne yapıyorlar ya? Böyle bir oyun stili mi varmış la?
Bu Arapların niye
Şu bir. Şu gitti. Seni gördüm. Seni gördüm. 3 kişi sıktı. 2 kişi sıktı lan.
Evet, Araplar.
Yapacak bir şey yok oğlum. Sıkıyı görünce sıkı. Oha. Abi hile değil de kaç kişi geliyorlar la. Şuna bak.
Adam pompalıyla beni çok uzaktan vurmaya başladı. Yüzde 40 bu arada.
Adamlar hile.
Ben falan bilmiyorum. Daha oyunu izlesene o daha ne
Pompalı çok.
Ne yapıyorum?
Pompalı çok iyi ya. Sema'yı da vurdular. Gitti gitti gitti.
Oyuna bu arada falan Batuhan.
La ya. Çık lan çık. Çık. Şu pompalıya.
Sana bir şey diyeyim mi Batuhan?
Heh. Şu pompalının marifeti neymiş? Bir de biz bakalım ya.
Şu oyunda daha da bak. Hani 4-3 numaraya da sor. Ciddi söylüyorum.
Of abi arkadan giriyorlar ya.
Nereden biliyorum?
Orta var. Orta var. Abi şuna bak. Güzel bir maç atamadık ki. Adamlar pompalıyla 2 tane sıkıyor lan. 2-2.
Anasını sattığımın adamı seni. Şuna bak. Sema. Sana bir tane beğeni atalım. Exolo gene iyi oynamış ya da. Oğlum bir tane galibiyet alamaz mıyız ya? He? Çıkıyor musun? O zaman kapanış yapak çıkak ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Lütfen ama lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Sizler abone oldukça daha iyi videolar geleceğine sizlere söz veriyorum. Samet, senin bir şey demek istediğin var mı?
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Bazı sıkıntılardan <laughs> dolayı.
Zorunda
Ya. Yani biraz
Hayırlı Ramazanlar.
tamamdır kardeşim. Hayırlı Ramazanlar. Hadi o zaman kapatıyorum. Kendine bak Sametciğim.
Biz de.